Al bakalım. Sıcak sıcak iç.
Hala şimdi içmesem canım istemiyor.
Olur mu? Çok faydalı. Hadi dikiver kafana.
Canım istemiyor dedim hala.
İç şunu Cemre. Zaten kuş kadar yiyorsun. Hadi bak. Bardak bitene kadar bekleyeceğim.
O zaman yanına kurabiye gibi bir şey getirir misin?
Olur. Aa, bitirmişsin bile. Afiyet olsun. Bunları da ye.
Ev gibi.